Yani öncelikle şunu şu kadarı sadece şapka. Bunun üstüne bir şey eklemişsin. Aman tanrım.
<laughs>
Bunlar bizim paletlerin içindeki şeyler mi?
O nasıl anladın?
Yuvarlak delikleri elime geliyor çünkü. Ve çok iyi oturtmuşsun. Oha, bu iç bonemiz.
Evet. <laughs>
Göstereyim mi?
Çıkart.
Oha, şunun duruşuna bak. Çok mükemmel değil mi? Zeka küpü ya.
<laughs> Bir sürü şey denedim bu arada.
Bu bez şallardan.
Ama 3 taraflı olması için ne yapmış olabilirim?
Penye. Bir tanesini ikiye katlamışsın.
Hayır.
Yani ikiye getirip böyle yani ikiye kıvırmışsın. İki olmuş. Bir tane de tekliği almışsın kafana.
İşte bir tane tekli aslında bir tane tekli değil. <laughs> O da bayılır bu ne?
Aa! <laughs> Oha!
<laughs> Çok iyi. Ama bunları tahmin etmen çok über süper ötesi bir şeydi.
Senin onları oraya koyman über süper. Ben dokundum da anladım.
<laughs> 10 saat evin içinde bir şeyler aradım. <laughs>
<laughs>